Konser için hazırlanan topluluğumuz sizlerle buluşmanın tatlı bir heyecanını yaşıyor.
Yani şarkıların, türkülerin insanda tınısı vardır ya, içinde böyle bir gerçekten yer bulur. Ee, öyle yaşadık. Bizi dediler ki nasıl geçti habersiz o güzelim yıllar diye. Yılları sorguladık, değil mi? Her anın eksiksiz dün gibi hatırladığımızı söyledik. Duydum ki gözleri, duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini dedik. Unutmadığını anlamış olduk. Değil mi? Yine sen bir goncasın gül diyemem dedik. Kal diyemem, git diyemem dedik ve bizi aldılar götürdüler. Çok güzel farklı duygularla. Hepsini söylemeyeceğim. Tek tek hepsi aklımda da zaman geçmesin diye. Ama gerçekten e, dalgalandık da durulduk. Yani onu söyleyelim. Daha önce de yapmıştık inşallah. Yine koşup arkanızdan yorulacağız. Sanatın, sanatçının her zaman yanında olan bizler Milli Eğitim Camiası olarak Halk Eğitim Merkezimizin gerçekleştirmiş olduğu bu güzel gecede hep beraber eğlendik. Milli Eğitim Bakanlığımızın başlatmış olduğu şarkılar bizi söyler, biz şarkıları söyleriz dedik ve inşallah ekibimiz yirmi yedi Şubat'ta yirmi yedi Şubat'ta İstanbul'da sanatlarını icra edecekler. yirmi iki Şubat'ta da evet alkışlıyoruz kendilerine, başarılar diliyoruz.
yirmi iki Şubat'ta yirmi iki Şubat'ta da İstanbul'dan Halk Eğitim Merkezimiz ekibimiz buraya gelecekler. Böylece İstanbul'la Edirne'nin, benim de uzun yıllar yirmi dokuz yıl görev yapmış olduğum İstanbul'dan arkadaşlarımız gelecekler. Bizim arkadaşlar oraya gidecekler. Bakanlığımız bu projeyi iller arasına yaymak istedi. Sayın Valimiz özellikle çok destek oldu kıymetli hanımefendi eşleri.
Bir ekip oluşturduk. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Tekrar diğer konserlerimizde bekliyoruz. Teşekkür ederiz tekrardan.